Anne. Anne ne oluyor anneme? Bir şey söyleyin, ne oluyor anneme?
Maskeyi tak, nabız azalıyor.
Ya yalvarırım bir şey söyleyin.
Lütfen odayı boşaltın, lütfen.
Ya yalvarırım kurtarın onu.
Lütfen odayı boşaltalım.
Anne, anne dayan.
Lütfen.
Ne olur kurtarın onu. Anne dayan. Ne olur kurtarın annemi. Yalvarırım kurtarın. Anneme bir şey olmasın Allah'ım. Sen onu bana bağışla. Sen onu koru. Aslım sana emanet. Çünkü... Hocam, annem beni bırakıp gitmez değil mi?
Bırakmaz kızım. Korkma. Annen iyileşecek. Her şey düzelecek, bak göreceksin. Korkma. Durumu nasıl?
Hastanın eşi misiniz?
Ben...
Hayır. Tarık Hoca bir yakınımız. Ben kızıyım. Annem nasıl?
Verdiğimiz ilaçların etkisiyle kısa bir nöbet geçirdi ama şu anda durumu iyiye gidiyor. Sandığımız kadar kalıcı bir hasar gözlemlemedik. Riski atlattığımızı söyleyebiliriz, gözümüz aydın.
Allah'ım çok şükür. Annem iyileşti.
Çok şükür kurtuldu.
Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Annemi görebilir miyim?
Şimdi uyutuluyor, dinlenmesi lazım. Durumu böyle devam ederse yoğun bakımdan çıkaracağız. Servise alındığında onu görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne dedim ben sana? Bak gördün mü? Annen seni bırakmaz dedim. Hadi geçmiş olsun.
İyi ki varsınız hocam. Ben evdekilere haber vereyim. Hadi. Doktor tehlikeyi atlattığını söyledi. Birazdan servise alacaklar. Ben seni az sonra ararım, olur mu?
Hadi bakalım. Annen iyileştiğine göre artık bir şeyler yiyebilirsin. Çok solgun görünüyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekküre lüzum yok. Kantinde ne varsa anca onlardan aldım zaten.
Bunlar için değil. Yanımda olduğunuz için.
Efendim Sibel.
Hayatım, bir saate havaalanında ol.
Neden?
Beni karşılamak için neden olacak?
Erken geliyorsun, bir sorun mu var?
Ay sıkıldım burada. Kızımı da özledim. Canım istedi dönüyorum. Soru sormayı bırak da yola çık.
Sibel, sen bu sefer taksiyle dönsen. Hı? Ben şimdi yetişebilir miyim bilmiyorum.
Ah Tarık. Ya çok yoruyorsun beni. Taksiyle falan uğraşamam, gel al işte. Hadi canım kocacığım benim.
Tamam, geliyorum. Ama inince biraz bekleyebilirsin, haberin olsun. Seni burada bir başına bırakmayı hiç istemiyorum ama benim gitmem lazım.
Olur mu öyle şey hocam? Buraya kadar gelmeniz bile beni nasıl mutlu etti anlatamam. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum. Hem annemin güzel haberlerini aldık ya. Bundan sonra siz beni hiç merak etmeyin. İşinize gücünüze bakın.
Annen çok şanslı biliyor musun? Senin gibi bir evladı olduğu için çok şanslı. Bir şey olursa saat kaç olursa olsun ara beni, hemen gelir. Anlaştık mı?
Sağ olun hocam.
Hoşça kal.
Ah insanın evi gibi yok. Ay yoruldum vallahi. Otel odasının kliması bozulmuş, inanabiliyor musun? Rezalet. Neyse arıza çıkartınca hallettiler tabii. Berçin nerede? Berciş, anneciğin geldi.
Aslım sana emanet. Çünkü
Saat kaç oldu? Defalarca aradım, açmıyorlar. Geri de aramıyorlar. Bu nasıl iş anlamadım.
Ya babacığım hasret gideriyorlardır. Ondan bakamamışlardır telefona. Hem kaç yıllık arkadaşları halamın.
Nereden çıktı bu arkadaş işi anlamadım. Niye şimdiye kadar duymadık?
Kızım bana bak. Ara Aslım'ı, arasın dayısını, iyiyiz miyiz bir şey desin. Yoksa bu adam sokaklara çıkıp arayacak şimdi.
Ay tamam sen babama göz kulak ol, ben de arayayım dışarıdan.
Merak etme dayıcığım. Sohbet muhabbetten fırsat olmadı, arayamadık inan ki.
Tamam kızım. Haberinizi aldım ya, içim rahatladı. Aslım, anneni verdi, bir sesini duyayım.
Şey, dayıcığım. Beni markete gönderdiler bir şeyler alayım diye. Şimdi evde değilim ki.
Anladım kızım, peki. E, sabah beni bir arasın ama olur mu?
Tamam, tamam dayıcığım. Hoşça kal.
Heh. Oh be, nihayet.
Normal odaya geçtik şimdi. Yok, uyanmadı. Ama durumu iyiymiş, doktorlar öyle söyledi. Yarın sabah taburcu edeceklermiş. İşte duruma göre bakacaklar.
Oh çok şükür Allah'ıma.
Ay çok şükür ya. Ay halam benim bak kurtuldu işte hemen. Oh.
Sus baban duyacak. Ha Aslım ne diyeceğim, Cengiz'den haber var mı?
Yok yengecim. Nerede bilmiyorum.
Ay, boyu devrilesice. Karısı kızı ne halde, adam ortada yok. Yavrum, ha Aslım sen bir şeye canını sıkma yavrum, tamam mı? Arada bir de bizi ara, haberdar et. Hadi Allah'a emanet.
Tamam yengecim, sağ ol. Görüşürüz.
Çok şükür.
Anneciğim, sen iyisin ya. Gerisi hiç önemli değil. Ama ben de Aslımsam. Bunu babamın yanına bırakmayacağım.